Evet, bugün sizlerle birlikte e, on yıl sonra gelen Transformers e, dört A O E Hound incelemesini çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ekstra olarak videoda Berserker'ı da inceleyeceğiz. Çünkü iki hafta geciktirmeden dolayı, ne iki haftası, bir buçuk ay falan. E, pazartesi gelecekti, gelir. E, başlayalım İsterseniz. Şimdi e, önce Berserker'a başlayalım. Ee, yani bir buçuk ay geciktirdim ama en fazla ne olabilir ki? Hadi başlayalım. Öncelikle Berserker e, customladım bunu ben daha kaç üç hafta dört hafta oldu herhalde benim bunu alalı. E, şöyle dursun şu arkada. Burada ön kısmı var aracın. Şu şekilde yan kısmı, arka kısmı, diğer tarafı, üstü ve altı. Bir tanesi eksik bendekinin. İkinci el aldım çünkü. Odak sorunu var bu kameranın da ya. Şu silahını çıkartalım isterseniz. Evet, şimdi dönüşüme geçebiliriz. Şurayı açalım önce. Sonra şurayı açalım. Sonra şu kısımları, biraz hastayım. Bu arada onun, onun için özür dilerim. Ee, kameranın bir odak sorunu var. Yavaş yavaş yapmak gerekiyor. Sonra şu kısımları açalım. Kameranın odağı birden gidiyor ya. Ee, burayı açtıktan sonra yukarı kaldıralım. Ama ondan önce şu ön kısmı şu şekilde öne alalım. Şurayı çıkartalım. Yukarı alıp katlayalım. Sonra şurayı çıkartalım. Şurayı katlayalım. Arkaya koyalım. Şuradaki klipsleri yerine oturtalım. Şu, aynen. Şu şurayı bastıralım eğer açıksa. Sonra bu arada orijinal dönüşüme göre yapmayacağım. Ya kendi kafamda yapıyorum. Belki farklıdır orijinal dönüşümde. Kutulu bu arada figür de kutusunu hadi göstereyim. Bu şekilde. Ee, sonra buraları hafif açalım. Şuraları aşağı indirip şöyle çevirelim. Şuradaki kısımları açalım. Sonra en öne çekip şurayı aşağı indirip şurayı kapatalım. Aynı işlemi buraya da uygulayalım.
Yeni telefonu geçtiğim için bazen odak sorunları olabiliyor. Bu arada bazı e, custom'ları ben yapmadım bu figürde. Mesela şuradaki bazı yeşil custom'lar, bazı yerlerdeki metalik custom'lar. E, mesela tekerlekler full metalik yaptım. Yani şuraları metalikti. E, benden önce iki kişi öyle bir şey yapmıştı. Ben de düzelttim o kısımları. Sonra şuraları açalım. Şuraları kapatalım. Şuraları serbest bırakalım hafiften. <coughs> Sonra şunu geriye alıp şu şekilde serbest bırakalım. Sonra kolu şu şekilde çevirelim. Aynı işlemi buraya da uygulayalım. Şurada, şöyle. Tamam. Şu dediğim gibi şuradaki kısımları bir netlese kamera. Şuraları şu şekilde oturtup kapatalım. Ve figürümüz şöyle dönüşmüş bulunmakta. Figürün ayakta durması gerçekten çok zor. Rezalet bir ayak eklemi var figürün. Bu eline takılabiliyor. Arkasına da takılabiliyor. Onun dışında figürün hemen bir detaylarına geçersek. Ha, şurayı da şöyle kapatabiliriz. Bir de ufak bir boy karşılaştırması yapabiliriz de sanırım o figürümüz müsait değil şu an. Evet, o figür, boy karşılaştıracağım figür müsait değil. O yüzden onun şu anlık boy karşılaştırmasını geçelim. Eklemler. Kafa üç yüz altmış beş. Ya öyle bir şey dönüyor. Mesela farklı bir şey de olabilir. Bu şekilde yukarı aşağı gidiyor. Bu şekilde eller dönüyor. Çok. Sonra şuralarda dönüyor. Şuralarda şu şekilde dönüyor. Burası biraz zor dönüyor. Sonra el şu şekilde yapılabiliyor. Şöyle arkaya öne şey yapabiliyoruz. Sonra şuraları şu şekilde yapıp şuraları şöyle çevirip şekilde yapabiliyoruz. Bura hareket ediyor. De bura. Tamam, şimdi diğer figürümüze geçebiliriz. Şu şekilde. Hound. Geçelim. Hound'a geçelim.
Hound ee, güzel bir figür. Voyager class bir figür. Şu şekilde. Silahları da güzel. Kendi figür de güzel. Şimdi eklemlere geçelim. Normalde ben bu videoyu, Hound videosunu çekmiştim önceden. İki kişi, ya bir ben bir de Swines adlı bir kişiyle. Ama video silindi. Başka bir telefona geçtiğim için. Şimdi şu üç silahımızı çıkartalım. Şunu katlayabiliriz. Bendeki üç silah eksik. Yani üç silah derken ee, bunun teki yok. Bunun da teki yok. Bir de minigun yok. Minigun biraz olmaması biraz kötü oldu. Şimdi figürün ana silahı minigun. Yani en güçlü silahı ve en öne çıkan silah. Önce e, dönüşüm için öncelikle şuraları kapatıyoruz. Sonra ayakları düzleyip şuradaki klipsi kapatıyoruz. Sonrasında şur-, şuraları şöyle yukarı kaldırıyoruz. Sonra şu şekilde yapıp şuraları açıyoruz. Sonra şuraları şöyle kapatıyoruz şurayı. Sonra şurayı, şurada bir kısım var. Şurayı şöyle kapatıyoruz. Şurayı da şuraya eşitliyoruz. Aynı işlemi buraya da uygulayacağız. Sonra şurayı çıkartıp şuraları açıyoruz. Şurayı kaldırıyoruz. Şunu ortaya çıkartıyoruz. Sonra şu chest'i şöyle alıp şöyle şöyle kapatıyoruz. Sonra şu parçalar çıkıp duruyor ya. Çok sinir ediyor beni.
Şurada bir parça var da. Hemen iki dakikanızı aldım ama. Evet, tamam. Kapattım. Şuradaki parça çıkmıştı. Sonra burayı kapatırken aynı zamanda burayı da kapatıyoruz. Sonra şuraları aşağı içine sokmamız gerekiyor. Şu şekilde sokuyoruz. Aynı işlemi şuraya da uygulayacağız. Uyguladık. Sonra şu şekilde şuraları kapattık. Sonra içine sokup şuradaki klipslere şunu takıyoruz. Şu şekilde. Biraz zor. Şu şekilde şuraları taktım. Şöyle bir görüntü oluşması gerekiyor. Belki kamerada çok gözükmeyebilir. O ben e, böyle bir tripod olduğu için gösteremiyorum. Neyse sonra devam edelim. Şuraları şu arayla beraber tak ettiriyoruz. Şuradaki şu klipsi görüyorsunuz değil mi? Şurayı şöyle yaptığımızda şöyle gözükecek. Şu ince yeri şöyle yaptırıyoruz. Sonra bu kafayı şöyle alıp şöyle yapıp tak ediyoruz aşağı. Sonra şuradaki deliğe şunu geçiriyoruz. Şu şekilde. Sonra bu normalde ben kırdım burada bunu. O yüzden ben bunu şeye alıyorum. Ee, şunu şuraya takıyoruz. Bu kırık olduğu için ben şunu şu ortaya alıyorum. Şunun ortasına takıyorum. Böylece dönüşümümüz tamamlanıyor. Şöyle. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ve ben kaçtım.